Komor Adaları'nın tarihi, Hint Okyanusu'nun Doğu Afrika kıyılarıyla Asya arasındaki kadim deniz yollarına dayanır. Milattan önce birinci bin yıldan itibaren adalara Avustronezya denizcileri, Afrika Bantu toplulukları ve Arap tüccarları ulaştı. Böylece Komorlar çok erken dönemde melez bir kültürel yapıya sahip oldu. Orta Çağ'da Arap ve Şirazi kökenli sultanlıklar adalarda hakimiyet kurdu. Bu dönem boyunca Komorlar altın, fildişi, baharat, vanilya, parfüm üretiminde kullanılan ilang ilang ve köle ticaretinin duraklarından biri haline geldi. on altıncı yüzyıldan itibaren Portekizli denizciler bölgeye ulaştı. Ardından Fransız etkisi giderek arttı. on dokuzuncu yüzyılda Komorlar Fransız yönetimi altında idari bir yapı içine alındı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Komorlar bağımsızlığını ilan etti. Ancak Mayotte adası Fransa ile bağını sürdürdü. Modern dönemde Komorlar, Afrika, Arap ve Asya etkilerinin birleştiği benzersiz bir kültür, güçlü bir ada kimliği ve Hint Okyanusu'nun tarihsel ticaret mirasını yansıtan bir toplum olmaya devam ediyor.